Bomba bir notla karşındayım. Türkçe vitaminin bugünkü konusu sevgili gencom şu alt, üst, ön, iç, dış sözcükleri. Eğer bu sözcükleri başta görürsen bunların ayrı yazıldığını bileceğiz. Bakalım şimdi şu alt yazı, ön yargı, ön söz, üst kat, iç savaş, dış borç ki bu sözcüklerin arasında şu üçünü ayrı bir yıldız alıyorum ki çok karıştırılıyor. Aman dikkat diyeyim. Bunları ayrı yazıyoruz. Peki hocam şurada bir ünlemim var senin için, bu ne? Şimdi kalıplaşmış bazı sözcükler var. Kurum adları özellikle. İçişleri Bakanlığı derken, Dışişleri Bakanlığı derken iç dış burada bitişik çünkü bir kurum adı olmuş. Ya da Genelkurmay, ilk öğretim. Şimdi şu ilk öğretimi şöyle bir alalım. İlk öğretim aslında şurada ilk öğretim sözcüğünü çoğu zaman böyle bazen ayrı yazıyorsun, bazen bitişik yazıyorsun. Bunun da bu şekilde yazıldığını bileceğiz. Önemli bir noktaydı. Gerçekten ayırt edici bilgi ve çıkarsa inşallah rahat bir şekilde yapacaksın. Haydi hocam önemli notlarla sınava kadar bomba bomba tekrar yapıyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kal genco.